Bak ben çok korkuyorum. Korkuyorum ben. Yapma ne olur bak çok korkuyorum. Ali! Ali kalk!
Yaprak, sen kana bakma. Sakin ol.
Ne olur aç gözünü. Ne olursun aç gözünü.
Eğer böyle gidersen şimdi yaprağı bana bırakıyorsun, haberin olsun. Korkak mısın oğlum sen?
İyi misin Ali?
İyiyim iyiyim anne. Sorun yok.
15 dakikaya oradayım. Hediye orada mı şu an? Tamam, kolay gelsin.
Oğlum dur dur, yüklenme hemen öyle. Gel gir koluma.
Ya iyiyim ben. İyiyim baba, bir şey yok.
Evine hoş geldin paşam.
Jülide siz içeri geçin, ben geliyorum.
Söyle ona gitsin buradan.
Buyurun müdür bey. Emin misiniz?
Eminim hocam. Maalesef sınırı aştı.
Acaba...
Rapor da kurtaramaz. Mevzuat belli. Yönetmelik açık.
Müdür bey, ben sizi birazdan arayacağım.
Neden geldin Ela?
Görmek istiyorum. Ya uzaktan da olsa, azıcık da olsa görmek istiyorum Tekin.
Ama biz bunu konuşmuştuk.
Konuşmasaydık şu anda burada mı beklerdim? Gidip sarılmaz mıydım oğluma? Hem sen söz vermiştin. Ne zaman istersen.
Artık göremezsin.
Tekin.
Ela. Biraz olsun. Kendini Jülide'nin yerine koy. O geceden sonra kaç kere sınandı? Heh. 3 mü 4 mü? Kaç kere?
Oğlumu göreceğim.
Bak anlamıyorsun.
Sen anlamıyorsun. Ya bir kerecik bana Gamze Gamze gülsün. İyiyim desin. Ne olur. Bak son bir şey istiyorum senden.
Ne oluyor?
Bilmem.
Ali kuşum, neredesin sen ya? Bak seninle sarılmamız gereken çok acil, çok önemli konular var ha. Çabuk gel.
Dur dur. Hacı, bak sevgiliyle araya çanta koyduk yine. Çabuk gel beni teselli et. Bana bak, seni tavana asarım, ağzına smaç basarım ha. Çabuk iyileş be. Al.
Dayımın oğlu. Hızlı ve öfkeli kardeşin Oğuz Ünal konuşuyor. Ya ben biliyordum zaten aslan gibi adamsın. Bir şey olmaz ki sana yani. Ne olacak? Bunlar öyle bir telaş yaptı ki. Gökhan'ı göreceksin. Göz pınarına karpuz koy soğur yani o derece. Sinan, Yaprak falan yıkıldı. Mahvoldu hepsi ya. Patates pert oldu. Ben ama soğukkanlılığımı korudum yani bir şekilde. Çünkü biliyordum iyileşeceğini. O yüzden çok şey yapmadım yani. Neyse Ali kuşum çok özledik seni. Bekliyoruz artık. Gel hadi.
Kardeşim. Bak hayatta iki tane hatam oldu. Bir, Neslihan'la çıkmak. Hatun dublekste. Bir beden büyük olsun, seneye de severim dedim. Hataydı. İki, seni yalnız bırakmak. Bak bir daha bensiz kavgaya gidenin ağzına ayağımı sokarım ha.
Beni de say.
Gökhan da var abi.
Gelsin.
Bir dur. Oğlum sensiz vallahi böyle kardeşim kafam gidik benim ya. Bak geçen gün sözlüğe kalktım.
Evet Sinancığım, söyle bakalım. Anadolu'daki ilk Türk boyu.
1.65 demişim.
Evet. Anlıyorum.
Düşün halimi ya. Çabuk gel oğlum hadi.
Versene. Ali kuşum, ölmeden önce okunması gereken 10 bela. Bunu sana yapanları okuyorum. Çabuk gel artık, vallahi yeter.
Ha bu arada Hacişkom, heriflerin alayı içeride. İçin rahat olsun yani. Onu oradan çıkarmaları için değil avukat yani komple hukuk fakültesini tutmaları lazım.
Evet. Abi bak, söz gümüşse geyik beşi bir yerde. <laughs> Oğlum muhabbetini özledik lan. Gel hadi.
Hadi gel artık.
Gel. Gel.
Aa kaydetmemiş ki.
Ne?
Aa.
Baştan çek. <laughs> Şaka lan şaka.
Bir an korktum ha.
Hadi yollayalım onu, çok güzel oldu.
Oğlum bozdun videoyu ya.
Ali kuşum oley, Ali kuşum oley, Ali kuşum oley. Ali kuşum oley, Ali kuşum oley, Ali kuşum oley. Ali kuşum oley.
Gel böyle gel.
Aa ama bak bu gamzeler ne böyle? Bunlar böyle kavgada çıkmaz ya. Bak Allah'ım ya Rabbim.
Bunlar neymiş? Bunlar neymiş?
Tamam tamam. Tamam tamam.
Neymiş? O son gamzeyi çıkarmayacaktın.
Kardeşim, var mı bir ihtiyacın kardeşim? Bak sen iste böbreğin olalım Ali. İyi misin aslanım?
Yok sakin, sakin. Yok
Abi bak insanlar konuşa konuşa liseliler bağırışa bağırışa anlaşır kardeşim.
<laughs> Dağ gibi dertler kardeşime hız tümseyi.
Ya.
Üfle bakayım şu mumları. Hepsini sen yiyeceksin.
Tuttun mu Dilek?
Bu ne lan? Hoş Ali geldin kuşum.
Hoş Ali geldin kuşum. Hoş Ali.
Biraz hatalı olmuş.
Tamam.
Neyse yani aynı şey.
Dilek tut.
Ali kuşum oley. Ali kuşum oley. Ali kuşum oley. Ali kuşum oley.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.